Bu video gelmiş geçmiş en büyük oyun haritalarını gösteriyor. Yani ufak başladık. Rocket League'in <laughs> haritası bir tane futbol sahası zaten. Ama en üstlerde neler olabileceğini tahmin edebiliyorum. Eğer sen de tahmin ediyorsan tahminini yorumlara yaz ve doğru çıkarsa yorumunu beğeneceğim. Şimdilik çok da büyük değil gibi işte. Mafya'nın haritası, bilmediğim bazı oyunlar da var. Skyrim, GTA San Andreas haritası bu kadar büyük müydü lan? GTA 5'ten daha büyükmüş. RDR2'nin haritasının bu kadar büyük olduğunu düşünürsek daha ne kadar yükselecek bilmiyorum. Cyberpunk daha büyükmüş, vay be, bilmiyordum. Witcher 3 Cyberpunk'tan daha büyükmüş. Bu arada en büyük haritaya geçmeden önce yorumlarda doğru bildim mi onu kontrol edeceğim. O yüzden düzenleme yapma bence. Tamam, büyük MMO oyunlarına geçtiler. Anlaşılabilir şu anda. O ne lan? 3 katına fırladı oğlum bir anda, nasıl oldu böyle bir şey? Daha hiç bilmediğim oyunlara geldik galiba. Ha? Peki oğlum dünyayı geçtik, ne oluyor? Microsoft Flight Simulator dünya zaten, tamam, mantıklı. Minecraft, evet, Minecraft'tan daha büyük ne? No. Star Citizen bizim galaksimiz kadar neredeyse ve oğlum böyle bir oyun yoktur ya. Olmasın böyle bir oyun. Bu ne lan? Ben Minecraft'ın daha büyük olacağını düşünüyorum.